Bugün daha kalabalık bekliyorduk ama biz alışkınız. Başkan onu söyledi. Biz alışkınız. Onun için çok yadırgalamamak lazım. Ama biz yine de bu arkadaşları şöyle caydırmadan, küstürmeden koltuğumuzun altına alıp ya gel gidelim şurada bir kahvaltı yapalım ya, bugün köylülerimiz geliyor, burada muhabbet edelim diye getirmeye çalışalım. Hani deniliyor ya, biz buranın derneğin iyiliğini anlatmaya çalışalım. Nasıl bu hacca ve umreye giden arkadaşlarımız bilirler. Oranın zorluğunu, kötülüğünü anlatmayalım, oranın güzelliğini anlatalım deniliyor. Burada da derneğimizin ne kadar güzel olduğunu anlatmaya çalışalım. Neden? <coughs> Kardeşimiz görev aldığından beri evet bu derneğin kapısı devamlı açılıyor. Gece gündüz cenaze oluyor, hasta oluyor, ne bileyim düğün oluyor. Bu şekilde açılmaya devam ediyor. Allah razı olsun. Ekibinden de Allah razı olsun. Bir şeyler yapıyorlar. Gerçekten takdir ediyoruz. Onun için benim sizden ricam bu derneğimize az da olsa az damlaya damlaya gelen ödemeler buraya ayakta tutar. Evet, burada önümüzde bir liderlerimiz olacak tabii ki. O nedir? Maddi. Peşinden manevi. Aslında manevi maddi olacak aslında. Manevi olursa maddi bir şekilde gelir. Niye? Gider İbrahim abi bulur bir yerden. Gider Murat kardeşimiz bir müşterisinden ister. Gider işte Özgür müşterisinden ister. Buradaki esnaflar burada bir şeyler çevresinden de toparlar. Kendisi de biraz daha desteğe fazla verir. Onun için biz burada derneği hakikaten ayakta tutmak çok güzel bir şey. Burayı birkaç kere biz daha önceki durumda kapatalım dediydik. Hakikaten zor durumlar yaşanıyordu burada. Bu da canlandırdı. Allah razı olsun. Onun için bir de burayı verilen para hayır parası. Yani buradaki kim ne verirse birisi 100 verir, birisi 1 lira verir. Bunu Mevla Teala bilir. Kimin hayrını kabul edilip edilmeyeceğini. Birisi 5000 lira verir, birisi 100 lira verir. 100 lira kabul olur, öbürü kabul olmaz. Birisi Allah rızası veriyor, birisi reklam için veriyor gibi. Bunu Mevlam bilir. Bunu biz bilemeyiz. Onun için burayı da bu hayır yapılan bütün herkesin yaptığı burayı hayırdır. Burada hayır yapıldığı için de ve köydeki taziye evi ve cami lojmanı diye yaptığımız inşaat Allah'a çok şükür bundan işte 3-5 yıl önce inşaatı bitti. Yapılamaz, edilemez denilen oranın hakikaten böyle bir köy taziye evine ihtiyacı vardı. Ve güzel de oldu. Köyümüzün ortasında bir simge oldu ya. Gürpınar köyünün bir simgesi oldu.
Onun için buranın da hayırlarla hep yapıldığı için bu nereden hayır? Sadece bizim üyelerimizden az önce başkanımız anlattı. Antep'inden de geldi. Biz bir telefon açtık. Para verdi hayır için. Niye? Taziye ve cami lojmanı.